Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson'ımız yepyeni bir işe başladı. Burada gördüğünüz Burger Shot'ta, yani hamburgercide işe başladık arkadaşlar. Kuryelik yapacağız. Yani yemek teslimatı falan yapacağız. Bakalım e, bizi görevlerde neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Sadece hamburgeri yok arkadaşlar. Ne bileyim burada e, böyle takolar makolar her şey var. Bakayım içeriye. Lan! Patron ben geldim. Neyse, ilk görevimiz zaten hazır arkadaşlar. Buradaki pizza e, şeye bineceğiz. Kurye motosikletine biniyoruz. E, bir dakika, pizza mı götürüyoruz ne götürüyoruz bilmiyorum ama bir milimiz var şu anda. İlk teslimatımızı yapacağız ve daha sonra da e, buraya tekrardan geri gelmemiz lazım. Değişik değişik görevlerimiz falan olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Sıcak sıcak götürmemiz lazım yemeğimizi. O yüzden Ee, hiç kaza da yapmamamız lazım ve gecikmememiz lazım. Bu arada e, Hello Neighbor Wilson'da arkadaşlar daha çok video istiyorsanız, e, hangi meslekleri yapmamı da istiyorsanız yorumlara da kesinlikle yazmayı unutmayın. Aşağıdan like ve yorumlarınızı bekliyorum. E, dünyanın en hızlı e, kuryesi, Kopernik pizzası, galaksinin yarısı. Nereye gidiyorum ya? Yanlış yollara girdim iyice ya. Oğlum navigasyondan vallahi Wilson önüne kaldır bakalım. Allah kaldıramıyorum. Zaten hazırlamışlar yemeğimizi falan. Ben şuradan bir çıkayım, navigasyon tamam. Doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz. Sıkıntı yok. seksen kilometreyle gidiyor. Dön buradan da. Vallahi kaza yaparsam arkadaşlar hem yemeği dökmüş oluruz hem de ee, yemeği de götüremeyiz. Zaten yemeği döktükten sonra yemeği de götüremeyiz. Az kalsın kaza yapıyordum. Vallahi az kalsın kaza yapıyordum. Merak etmeyin, motosikletle geliyorum. Yemeğinizi teslimatınızı yapacağım. Ee, kendisi hamburger söylemiş arkadaşlar. Kendisi... Oğlum ben niye böyle oturuyorum? <laughs> Ben niye böyle oturuyorum bilmiyorum. Geldik geldik, az kaldı. Oğlum gerçekten uzakmış ha. Vallahi gerçekten uzakmış. Bir dakika, bu işi halletmem lazım dostum. Bu işi halledeceğiz. Çık bakalım. Aman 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 aman. Şöyle tamam. Bu, buradan da geçtik. Ha, taksici durağını istemişler ya. Ben daha önce orada da çalıştım. Taksicilik yaptım. Vallahi dur, yeni kankalarımı görürüm. Kankalarım özledim. Oğlum motosiklet çıkmıyor lan buraya. Ö, bayıldı. Motor bayıldı. Motor bayıldı. Haydi oğlum yaparsın bunu. He, vites düşüyor. Güzel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Evet. Şimdi arkadaşlar. Abicim selamun aleyküm. Al bakalım sana bunu teslimatı yapıyorum. Gerisi sende, tamam mı? Bakayım sen nesin arkanda? He, bizim hamburgerci şey ya bu Yusuf Usta. Yusuf Usta. Getirdim siparişi, bıraktım. Ben ee, şeye, dükkana geri dönüyorum. Yeni siparişler varmış. Evet, Yusuf Usta arkadaşlar, onu teslim ettik. Yusuf Usta mı aldı? Yusuf Usta bir dakika, sen beni mi bekliyordun yoksa motosiklete biniyor musun sen? Bakayım Yusuf Ustacığım. Teslimatını getirdim işte. Yusuf Usta. Gel gel. He, buradan da arkadaşlar now go for resources diyor. Bir dakika, şeye gitmemiz lazım. Şimdi buradan da ee, başka bir tarafa gitmemiz lazım. Malları bırakıyoruz. He, bu malları buraya bırakalım. Bir dakika. Yeni malları almamız lazım dostum. Yeni malları almamız lazım. Ben bunu bura, Yusuf Usta, ben bunu buraya bıraktım. Şimdi arkadaşlar geri gidip şuraya. Nerede? Şurada bir yerde bir şey olması lazımdı lan. Ee, neredeydi orası ya? Evet, gördüğünüz gibi şu noktaya gideceğiz. Ee, ben şuradan taksi e, taksi tutup da gideriz şimdi arkadaşlar. Oradan yeni malları almamız lazım. Oradan da dükkana, haydi bakalım. Bu iş gerçekten çok zor. Hop, o ne lan? Ara, arabanın içinde. He, arabanın içinde biri var sandım. Neyse. Hadi gidelim. Evet, taksiden indik. Aha. Tamam. Come here to get to resource diyorum. Buradaki malları ver bakalım. Yeni malları aldım. Ee, dayı vallahi buralar çok tehlikeli, bak dikkat et arkadaşlar, ben sanırım yanlış işlere bulaştım. Şimdi dükkana geri gitmem lazım, yeni görevler var. Ee, şuradan bir araba çalayım. Ee, dur şu küçük arabayı çalayım, küçük arabayla e, gidebilirim. Vallahi arkadaşlar yeni görevimiz var yani. Şimdi tekrardan dükkana gidiyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım dükkana. Evet, dükkana geldik. Oo, yeni mallarımız burada. O ne lan, kamyon duruyor havada. Kamyon duruyordu. Bakalım burada ne var? Oo, değiştiş görevlerimiz var. Şu kamyonu bir diyelim, kamyon düşsün. Burada ne var? Enter this taco var. Bu araba ne? Bu araba ne hocam? Bu arabaya binince bir görevimiz falan var mı bakayım? Şimdi biz nereye gideceğiz? Ee, teslim etmemiz lazım. Taco diyor arkadaşlar. Taco arabası yan taraf. Ee, hem dondurma hem taco yapan bir araba. O zaman bu arabayı götürüp oraya bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yeni görevimiz bu. Sahil tarafında parti yapan insanlar çok acıkmışlar. O yüzden e, bizi bekliyorlar. Bir dakika, enter here teleport diyor. Bir dakika, şuradan dükkana girebiliyorum o zaman. Dükkana girelim bakalım. Oo, dükkanımız çok güzel. Mallar hazır mı? Mallar hazır mı? Oğlum biz ne kesiyoruz lan? Oo, güzel güzel. Tamam, takolara takoları alıyorum. Takoları takolar nerede lan? Bir dakika. Hey, you can sweep here mı? Burayı ya oğlum ben temizleyemem hocam, ben temizleyemem. Ben ben aa, takolar hazır. Tamam. Götürüyorum ben bunları. Ben bunları götürüyorum. Çık buradan. Çık lan önümden. Çık önümden. Acil bir durum. Acil bir durum. Bunu götürmem lazım arkadaşlar. Bunu götürmem lazım. Taco arabası bu. Taco arabası. Hem taco arabası hem de dondurma arabası. Nasıl taco arabası lan bu? Anlamadım ki. Gidelim. Neyse, siparişimizi teslim edelim. Şuradan da bir dön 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 dön. Sahil tarafında gerçekten güzel bir parti varmış. Oğlum bensiz parti mi olurmuş lan he? Vallahi bensiz parti mi olurmuş bilmiyorum ama gidince anlarız. Şu... Ne korna çalıyorsun dostum ya? Ne korna çalıyorsun ya? Manyak mıdır nedir? Bakayım sahil tarafında var mı parti gerçekten lan? Oğlum biz de iki partiye katılsaydık ya iyi olurdu vallahi ha. Abicim önümden çekilir misin? Hop çekildim, tamam. Bir saniye. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Kaza yapmamız lazım arkadaşlar. Biz yemek teslim ediyoruz. Yemek teslim ediyoruz. Şimdi bir saniye dön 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 dön. Hem dondur, dondurmacı arabasında arkadaşlar, hem ee, dondurma da var, hem takomuz da var, hamburgerler. Çünkü içeriye girdik, dükkandan aldık siparişlerimizi. Onlar hazırladılar. Aldık oradan. Güzel. Şimdi şuradan bir döneceğim, döneceğim. Bir dakika. Oo, gerçekten parti var. Havai fişekler falan patlıyor lan. Vay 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 çocuklar. Vay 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 anam vay. Leave taco here diyor. Tamam. Siparişinizi getirdim. Selamun aleyküm. Takoları buraya bırakıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Vay vay vay. Güzel dans ediyorsunuz ha. Helal lan size. Güzel. Güzel. Daha çok e, dondurma falan yerseniz bizim Yusuf abi e, oradan buraya gelir. Tamam mı? Yusuf abiyle tekrar gidersiniz. Oo, havai fişeği kim atıyor lan? Dur bakalım. Dur bakayım, bunu, buradan mı atılıyor havai fişek? Bakayım.
Vay. Ha, helal olsun size la, çok iyisiniz ha. Vallahi çok iyisiniz. Ben dükkana geri gidiyorum. Yeni görev var. Yeni görev var. Koş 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 koş. Dükkana koşarak geldik ya. Oo, bu sefer arkadaşlar ee, you can use the panto diyor. Bir dakika, dükkana geri giriyorum. Dükkana geri giriyorum. Abicim selamünaleyküm. Bugünkü e, siparişler neler bilmiyorum ama bana şuradan e, bir hamburger, bir taco, bir tane de tavuk aldım. Ben kaçar. Ben kaçar. Hocam ben kaçar. Acil bir şekilde abi çıksana, niye ver buradan girişte şey yapıyorum. Bana biri geliyor. Şimdi bunu kullanabiliyoruz. beş nokta kırk beş mil mi? Oğlum bu ne? Oha, dünyanın en, en uzun yerine gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Şu radyoyu da kapatalım. Evet, bu, bu bugünün son siparişi. Bakalım bu bugünün son siparişinde. Yolumuz gerçekten çok çok uzun. Vallahi acil bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Tam tamına on dakikada, on dakikada süremiz var. Bir hamburger, bir taco, bir e, tavuk şiş e, siparişimiz vardı. Onları hemen götürmek için yollara çıktık. Allah'tan bu arabayı verdiler bana. Yoksa bir önceki arabayla ben nasıl gideyim hocam oraya ya? O, o arabayla nasıl gideyim? İş, abi inşallah bahşiş falan verirler ya. Bahşiş falan verirler inşallah. Bir nitro atalım. Geliyorum lan. Allah'tan roket, roket özelliğimiz var. Allah'tan roket özelliğimiz var. dört buçuk mil arkadaşlar. Ben daha önce böyle sipariş teslimat yapmadım. Dünyanın bir ucuna gidiyorum. Allah kahretmesin, yolu da kaçırdık bak. Neyse buradan da gidebiliyoruz. İleriden döneriz. Kaç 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 kaç. Bir dakika, yol açın, yol açın. Aç yolu, aç yolu. Abi adama vurduk ya. Adama vurduk ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde bir şey. Allah nasıl yok? Arabayı sürtmüşüz ya. Vallahi arabayı sürtmüşüz. Şuradan bir U atalım. U atmamız lazım sol tarafa. Bir dakika şöyle. Sakin olun çocuklar. Sakin olun. Dön. Güzel. Güzel güzel. Hallediyoruz, hallediyoruz. Şuradan otobana çıktık mı? Ver eline sonra sipariş teslimatı. Ver eline sonra sipariş teslimatı. Bir dakika şu aradan geçer mi? Hop. Aman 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 aman. Oo, nasıl sürüyorum ama. Gerçekten harikayım. Bu işte var ya, kesin kovulmayacağım bu işten. Attım nitroya geliyorum oğlum. Attım nitroya geliyorum. Biz var ya dünyanın en hızlı teslimatını yapan e, yemek şirketiyiz. Daha doğrusu ben en, en hızlısını yapıyorum ama olabilir böyle şeyler. Dikkatli olalım. üç buçuk milimiz kaldı. Çeyreğini geldik zaten. Vallahi çeyreğini geldik arkadaşlar. Şöyle bir nitro daha atarsak o ne lan öyle? O araba taşıyor. Araba taşıyorlar. Aman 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 aman. Sakin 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 sakin. Sakin sakin. Güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Bütün e, trafiğin içini ettim arkadaşlar. Çok az kaldı, çok az kaldı. sıfır nokta yetmiş mil. Roket ata ata geldim. Bu arabada keşke daha hızlı bir araba verselerdi ya. Vallahi keşke daha hızlı bir araba verselerdi. Daha da hızlı bir şekilde varmıştım şu anda ama neyse sıkıntı yok. Geldik sayılır. on beş dakika dedi. Son üç dakikam kaldı lan. Son üç dakikam. Yavaşla lan, yavaşla araba gibi şimdi. Dur kamyona falan çarpmayalım da. Hop. Tamam buradan döneceğiz. Biz şuradan bir kestirmemizi yapabiliriz. Nere? Oo, burası tehlikeli bölge ya. Buradan kim sipariş verdi oğlum? Beni hapsetmesinler burada. Beni hapsetmesinler. Neyse dur bakalım. Geldim. Aha. Aha. Ha, Arkadaşlar bu şey lan. Biz dükkana mal götürüyoruz oğlum buradan. Evet evet dükkana mal götürüyoruz. Şimdi şimdi ben bunu dükkana götürmem lazım. Oğlum bu nasıl o iş ya? He, malları aldık arkadaşlar, götürüyoruz. O araba orada kaldı. Abi dükkana geri döneceğiz. Mal almaya gelmişiz arkadaşlar. Ben de diyorum burada sipariş mi olur ya? Neyse hamburgerleri falan ben yerim oğlum. <laughs> Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Malları bir götürelim. Evet dükkana uzun süreçler sonunda gelmeyi başardım arkadaşlar. Dostum ben malları şuraya bırakıyorum. Buradan alırsınız, tamam mı? Oh be. Bugün çok yorulduk ya. Vallahi çok yorulduk. Çok araba sürdük arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Hello Neighbor Wilson'da kuryelik yapmamı da istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.